ReZero teorileri Greed Witch Echidna'nın sonsuz antrenman metodu, hikayenin katmanlarını derinleştiren hayran teorilerinden biri. Buna göre Echidna, Subaru'ya münhasır sanılan Return by Death denemesini başka birine, özellikle Aldebaran'a, uygulamak için kurgusal bir sonsuz kapı sistemi kurmuştur. Bu sistemde Aldebaran her ölümünde farklı bir sınavdan geçmek, bazen Witch Factor'larını kontrol etmeyi, bazen de kendi psikolojik sınırlarını zorlamayı öğrenmek zorunda kalır. Echidna'nın amacı yalnızca güç toplamak değil, insan zihninin en uç noktalarını haritalandırmaktır. Aldebaran'ın acı ve çaresizlik dolu tekrar doğuşlarını kaydeden Cadı, böylece hem Return by Death etkilerini hem de karakterler arası etkileşimlerin derinliğini veri olarak elde eder. Bu süreç, Subaru'nun öğrenme döngüsünden çok daha sistematik ve deneysel bir yaklaşımdır. Bu teori, ReZero'nun yalnızca Subaru'nun değil, tüm yan karakterlerin de sınanabilir varlıklar olduğu fikrini güçlendirir. Echidna'nın merakı ve acımasız metodolojisi hikayeye felsefi bir soru ekler. Gerçek deneyim yaşanan acıların toplamıyla mı ölçülür, yoksa bu acıların nasıl işlendiğiyle mi? Böylece izleyici yalnızca kahramanın değil, tüm evrenin dönüştürücü sınavlarla yüzleştiğini düşünmeye davet edilir. Teori nasıl, yorumlara bekliyorum, tartışalım.